Selam kankalar. Evet yine müthiş bir Minecraft macerasında beraberiz. Evet arkamda gördüğünüz Scary Teacher'ın evi. Onlar kim lan? Anam kendi gözlerimi gördüm bir anda. Arkadaşlar arkamdakiler kim ya? Lan burası Scary Teacher'ın evi değil mi? Biraz onu trollemeye geldik. Lan anam dondurmacı Rod Wilson amca. Lan Dark Riddle sen de mi buradasın? Ana ulan ha, kaymak. Kaymak. Kaymağı kaçırmışlar. Arkadaşlar olamaz, kaymağı kaçırmışlar. İnanamıyorum. Ulan var ya. Ulan sizi bitirdim ulan. Ulan hepinizi gömeceğim lan olduğunuz yere. Kaymağı kaçırmak ne demek? Bak çok kızdım, kafamda iki tane kol çıktı. Arkadaşlar kaymağı kaçırmışlar, bir de cam mekanın içine koymuşlar. Oğlum sizi bitirdim lan. Çizdim oğlum hepinizi. Evet. Vay dondurmacı Rod. <laughs> Evlat hoş geldin. Lan niye geldin bakayım buraya? He? Dondurmacı Rod. Bu işe karışma bak. Uzak dur vallahi var ya kafandaki şeyi çıkarırım ha. Kafamdakini kimse çıkaramaz. <laughs> Burası kötülerle dolu. Hiçbir yere gidemezsin canım. Hiçbir yere de giremezsin. Evet arkadaşlar. Evet işimiz hiç kol.
He, sen kimle konuşuyorsun ya? Kimle konuşuyorsun Rod?
Dark, Dark Riddle oğlum dışarıda lan bir tane şey var. Velet var diyor ki gel buraya girecekmiş falan. Kaymağı kurtaracakmış falan filan ya.
Velet mi?
Benden bahsediyor arkadaşlar.
Velet mi?
Arkadaşlar buradan bu bir
Ey yakalasana. <laughs>
Yakalayacağım buradan, hayatta giremez. Hayatta giremez. <laughs> Girer girmez onu donduracağım.
Hüseyin amca dışarıda velet varmış.
Aa Wilson amca.
Ha?
Anam Wilson.
Kim varmış kim varmış?
Anam giremedim bir türlü.
Kimseyi göremiyorum ben.
Lan Wilson amca beni görmüyor. Arkadaşlar buraya girmenin bir yolunu bulamadım ya. Lan bu kapıyı deli gibi tutmuş. Oğlum çok sinirlendim vallahi var. Dalacağım şimdi ha. Arkadaşlar bir açını bulmam lazım dondurmacı. Lan dediklerinin hepsini duyuyorum. Benim açımı falan bulamaz. Hadi lan. Hadi. Anam benden hızlı koşuyor. Olamaz. Evet arkadaşlar dondurmacı Rod'dan hızlı koştum. Koş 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 koş. Anam vurdu lan bana. Aa, arkadaşlar koşmam lazım, koşmam lazım. Evet nereye doğru gideceğiz? Şimdi arkadaşlar anam Wilson amca beni görmedi. Dark Riddle de beni görmedi. Dondurmacı Rod. Lan söyleme sakın yerimi. Wilson Dark Riddle görmüyor musunuz oğlum? İçeri girdi lan bu. Nereye gitti bu?
Kimi ya? Ben kimseyi görmedim.
Evet arkadaşlar.
Yalan söyleme yalancı.
Anam <laughs> oh, süper oldu. Dondurmacı Rod yalancı oldu. Süper oldu arkadaşlar. Evet burayı hatırlıyorsunuz, burası arkadaşlar.
Benim gözüm kartal gibi keskindir, iyi görürüm. Sen bana yalan yalan söylüyorsun.
Lan neyi görüyorsun ya? Önünden geçtim, pardon arkamdan geçtim görmedin ya. Ne kartalıymış lan. Sen var ya baykuş gibi bir şey gibi bile görmüyorsun ya. Yarasa gibi bile görmüyorsun. Evet, şimdi arkadaşlar mutfağa geldik. Lan bu arada Scary Teacher karşımıza çıkmasın ha. Evin içinde deli gibi daldık arkadaşlar. Kaymağı hemen kurtarmamız lazım. Bakalım ne tür sürprizler bizi bekliyor. Ana bak Scary Teacher burada. Nereye gitti? Kaçma kaçma gel buraya. Sen her şeyin başı sensin, gel buraya. Scary Teacher.
Ha? Sen içeri nasıl girdin? Dışarıda o kadar korumam var benim.
Ha onlar seni koruman mı?
Korumalarım tabii, özel tuttum. Parayla tuttum.
Kaç para veriyorsun?
Çok çok.
Lan sen versen versen beşer lira dağıtırsın lan. Bizim Wilson amca Dark Riddle buna saf lan, beş liraya çalışalım ya. Evet arkadaşlar.
Beş lira çok değil mi ya? Bir lira verdim otokonlarda kabul ettiler.
Ya hem cimrisin hem kötüsün ya. Hayret anam dur. Evet bu arada atlattık galiba. Evet arkadaşlar. Aa, buradaymış lan, kaç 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 kaç.
Aha!
Arkadaşlar beni yakalayıp şimdi.
Sen beni mi atlattın? Sana da para vereyim.
Aa düştüm aşağı. Olamaz düştüm arkadaşlar aşağıya. Anam Wilson amcanın yanına düştüm. Scary Teacher peşimden gelmiyor. Evet anam anam Wilson amca görecek beni. Az daha görüyordu ha. Hani kartal gibi gözün vardı lan. He?
Hı?
Sesleri duydum acaba?
Ne, kim ne konuşuyor ya?
Anam bilsem. Anam da Dark Riddle
He, burada burada yakalasana.
Dark Riddle Dark Riddle ayıp, ed ayıp ediyorsun ama yeri bir söyleme.
Hani?
Anam lan buradaymış lan. Ha. Yani aa burada lan üzün saftirik üzün bak oğlum koş bu, bu bizim evin içinde her yerde dolaşıyor.
Ha, yakalayacağız. Yakalayacağız onu.
Ay.
Uzun nerede? Uzun yok mu?
Uzun çabuk gel oğlum buraya çabuk. Evet arkadaşlar başıma gelenler.
Aa, uzun yokmuş.
Vay başıma gelenler.
Kaçtı demek ki uzun.
Lan şuraya bak, bir sürü şunların peşime takılanlara bakın arkadaşlar. Hırsız kuzenlerin şeyi, cüce patronu. Lan dondurmacı Dark Riddle. Anam burada da kimler var hala? Olamaz olamaz, kaç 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 kaç.
Aa usta! Buldum ben de. Ben de gördüm. Takip ediyorum onu usta.
Oğlum takip etme, atla üstüne, atla üstüne onun.
Lan. Ya yürüsene be elimden ya. Ayağını ezeceğim şimdi. Ha, uzun musun nesin?
Anam arkadaşlar. Başım büyük belada. Olamaz, bu nasıl bir şey ya? Şuraya bak. Anam scary teacher gelmiş sadece.
Gel buraya bakayım. Gel buraya bakayım.
Hiç hiçbir yere gelemem, kusura bakma. O kaymağı oradan.
Gel gel, çok önemli bir şey söyleyeceğim sana. Para vereceğim. Para beş lira vereceğim sana. Gerçekten beş lira.
beş lira mı? Aslında beş lira bakarsan iyi para. Anam lan sen şimdi aşağıda değil miydin?
Ya buradaydım, ne oldu?
Oha arkadaşlar bu nasıl oldu ya? Evet.
Şimdi de ensemde olurum, görürsün. <laughs>
Olamaz arkadaşlar. Ya bu arada şu cam mekanın orada değildi. Nerede ya bizim şey? Bizim kaymağımız nerede abi? Üst kata çıkma, şey çıkmamız lazım. Çatıya çıkmamız lazım. Çatıya çıkacak bir yol bulmamız lazım. Evet bu arada arkadaşlar bir silah bir şey bulmamız lazım. Evet, evet çok önemli. Bir silah lazım, bir ok lazım, bir şey lazım. Bunlara başka türlü baş edemeyeceğim ya. Anam bunlar ne? Dur bakayım. Aa şuradan geçebiliyor muyum acaba? Aşağıda şey var. Dondurmacı gördün mü onu? Aa burada üstümüze kafama atladılar. Dondurmacı yakalasana, kafama atladı.
Usta çok bağırıyorsun ya. Yakalarız ya. Bu, bunda kolay iş mi var ya? Bu kadar insanız.
Lan. Lan bücür hırsız. Bana ne demek yakala, sen benden büyük müsün? Bana nasıl emir verirsin lan?
Usta.
He ne diyorsun?
Usta bir şey söyleyeceğim ya. Dondurmacı Ross seni yakalarsa dondurma yapar ha. O yüzden onu dinle.
Beni kimse yakalayamaz ya. Evet arkadaşlar bunlar birbirine düşecek. Birazdan biraz daha uğraşsam var, uğraşsam var ya.
Rod amca ben seni çok seviyorum. Beni dondurma yapma.
Hani <laughs> bizim saftirik abi her yerde saftirik ya. Abi şuradan çıkmanın, evet şuraya bir tane blok bir şey koyalım ya. Bu deminden düştüm, deminden hırsız kuzenin şeyi bücürün kafasına düştüm resmen ya. Ulan tam ayağımın altına gelseydi var ya ezerdim ya. Evet şimdi, burada ne var? Sandıkta ne var abi? Bu ne lan? Bu ne abi? İlk defa böyle bir şey görüyorum. Aha yer çekimi, yer çekimi silahı mı? O ne demek ya? Yer çekimi silahı diyor arkadaşlar. Anam oha arkadaşlar. Blokları söküp yerinden atabiliyor. Bu ne? Bakayım şunları söküyor mu? Arkadaşlar çok acayip bir oyuncak bulduk kendimize. Müthiş bir şey bulduk. Bakalım bunda neler yapabiliriz. Evet bu arada nasıl kullanıyoruz bunu? Evet. Yerinden söküyoruz ve ve fırlatabiliyor. Abi süper bir şey bu. Arkadaşlar bunu hemen kullanma. Abi saniye. Lan bu kötülerin hepsini böyle yapsam. Onlar da acaba bu silah çeker mi? Arkadaşlar inanılmaz bir silah buldum. Şuraya bak. Abi süper ya. Harika. Anam burada şuradan çekebiliyor muyum? Çekemiyorum ya.
Usta.
Ben göremedim, hala göremiyorum.
Ne?
Her şeyin yanındayım ben, uzaylının yanındayım usta.
Anam Dark Riddle uzay değil. Kaymak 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 kaymak. Anam burayı camın, camın içine kapatmışlar. Oğlum seni kurtaracağım lan, sen merak etme. Şey, kaymak bir silah buldum. Bir silah buldum. Anlatamam var ya. Yer çekim silahı var ya. Onların hepsini mahvedeceğim. Ondan sonra seni gelip kurtaracağım. Ha yanına oyuncak mı koydular? Ana üç tane oyuncak koymuşlar. Sen burada oyna, tamam tamam, susadın değil mi? Acıktın değil mi? Ben seni hemen şey yapacağım. Hemen kurtaracağım. Ama şu müthiş efsane bir silah buldum ya. Tamam mı? Bekle sen bunu. Seni zaten bundan kurtaracağım. Şimdi camları kırmaya gerek yok. Şimdi cam parçaları falan.
Uzaylı abi. Beni de uzaya götürür müsün?
Lan oğlum. Dark Riddle'la çok samimi olma.
Uzaya götürecek beni usta, bir şey yok ya.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce Scary Teacher'ın üzerine deneyeceğiz.
Ha?
Gel buraya Scary Teacher, gel buraya. Ha?
Aha.
Oo nasıl havada tutacağım arkadaşlar, şuraya bakın.
Sen ne yapıyorsun be?
Oo fırlat bakayım, fırlatayım şuraya doğru.
Ne düşüreceksin şimdi boşuna?
Al bakayım.
Ay.
Oho! Müthiş bir silah arkadaşlar.
Bak seni bir yakal bak seni yakalarsam vallahi çok kötü olur ha.
İnanılmaz bir şey. Gel gel gel. Kim gibi yakalamış?
Okullar da açılıyor. Çok fena yaparım ha.
He, yazılarda sıfır vereceksin değil mi? <laughs> Aşağı düştü. Lan zaten.
Ay, vallahi ayağımı burktum ya.
Ya ben senin okuluna gelmiyorum ki zaten. Ama o sıfır vereceğin öğrencilerin intikamı şimdiden alacağım arkadaşlar. Müthiş bir silah bulduk ya. Çok heyecan. Ulan bunda neler yapabiliriz be? Hayal, hayal edin arkadaşlar. Herkes bunda ne yapılabilir yazsın. Evet şimdi bunda neler yapacağız, onda neler birazdan göreceksiniz arkadaşlar. Evet Scary Teacher aşağı düşmüş. Nereye gittin? Kork korkma, gel gel gel.
Ha?
Gel buraya. Anam bloğu aldım yanlışlıkla, gel buraya. Hop duvara yapıştıracağım seni.
Lan, lan bırak elindekini bak. Bak şeytan doldurur şeytan.
Hop duvara yapıştırdım valla. <laughs> Gel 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 gel.
Tamam mı? Tamam mı? Pes ediyorum. Bırak, pes ediyorum ya.
Hayır hayır hayır. Artık iş işten geçti. Kaym.
Tamam iyi. Sana beş vereceğim, beş.
Hayır, kaymağa dokunmayacaktınız. Wilson amca al bunu. Wilson amca gel buraya.
Ne?
Gel buraya Wilson.
Ne?
Gel gel.
Kadını rahat bırak ya.
<laughs> Birbirine tokuşturdum onları. Arkadaşlar birbirine tokuşturdum. Gel bakayım buraya da. Annem dondurmacı attı burada. Ben ne oluyor burada? Al al lan ben, ben havalandım ben, ne oluyor? Aa!
Vallahi dalga geçiyor bizle. Vallahi dalga geçiyor.
Arkadaşlar resmen dalga silahı buldum yana. Gel lan buraya gel. Gelin buraya gelin, korkmayın gelin. Hepiniz birbirinize tokuşturacağım ya. Gel buraya. Ah kafama vurdu Scary Teacher, ne yapıyorsun?
Lan. Eee, bowling topu gibi fırlatıyor bizi, düşürüyor vallahi.
Wow! Arkadaşlar müthiş bir şey. Harika.
Oyuncak olduk elinde, oyuncak olduk.
Ha, Scary Teacher gel, seni acayip fırlatacağım şimdi yukarı. <laughs> Oh nereye attım onu? Süper bir şey. Aa, hırsız kuzenler nerede? Gelmeyin peşimden bak, söylüyorum size. Pişman ederim sizi bak.
Bak Scary Teacher, sen sağından ben solundan yakalayacağız şimdi onu.
Al bakayım.
Ensesinden yakalayacağız.
Ulan bu elimde bu silah varken var ya, benim yanıma bile yanaşamazsınız. Arkadaşlar nasıl bir şey buldum ya?
Lan bu silahı kim koydu buralara?
Oo arkadaşlar kim koydu çok bilmiyorum. İyiliksever.
Ay ben koydum vallahi.
Aa üzerine bunların.
Anlayamadım, ben koymuştum ya.
Anamı koymuş. Evet mürekkep aldım, şunu kafasına atayım. Attım kafasına, anam içinden geçti.
Ay mürekkeplerini saçtı.
Her tarafı mürekkep. Gelin bakayım, gelin buraya. Fırlatı, sırayla fırlatacağım seni. Hop. Yürü bakayım. Gel Scary Teacher sen de yürü bakayım. Hop. <laughs> Duvara çaktım.
Yeter be.
Aa Dark Riddle. Gel lan buraya, gel gel, seni de çekeceğim.
He.
Al.
Oo, çok güzel fırladım.
As.
Uzayda fırlat.
Saftirik abi gel gel gel, seni fırlatacağım gel.
Ha, ne yapıyoruz?
Oyun oynuyoruz hadi. Anam.
Aa, usta oyun oynuyoruz, gel gel.
Al.
Bir daha fırlat fırlat.
Oh, yok böyle bir eğlence.
Aa çok güzel.
Lan böyle bir eğlence yok arkadaşlar, müthiş bir şey.
Aa fırlat beni, fırlat beni.
Seni fırlattım. Oyun değil oğlum bu. Lan, lan canınız gidiyor, haberiniz yok mu? Allah aşkına bak.
Bir daha fırlat, bir daha. Bir daha fırlat. Ay çok güzel bir oyun Usta koş koş.
Lan ben, ben, lan beni de çağırın, ne güzel oyun. Lan çabuk geliyorum. Lan ben de ben çok merak ettim, nasıl bir oyun bu?
Lan kandırıyorlar ya. Hı, hı.
Yani anam ya <laughs> Saftirik.
Usta vallahi çok eğlenceli. Bak arkamdan tut, arkamdan. Arkamdan tut hadi.
Ha şunu, şunu, şunu fırlatayım abi, çok güzel.
Bir fırlat.
Saftirik abi en güzel seni fırlatacağım.
Wow!
<laughs>
Ay biraz ayaklarım acıdı ya.
Gel Veysel amca kıskandın değil mi? Gel buraya, gel gel. Gel.
Lan! Bırak şu silahı elinden.
Gel şimdi sana hop. <laughs> Uzaya gönderdim.
Lan!
Dark Riddle neredesin seni uzaya göndereyim kısa yoldan. Gel gel.
Beni gönder ya.
Gel göndereceğim seni.
Ben uzaya gitmek istiyorum ha.
Hop.
Wow! Çok sevdim ya.
Ulan bunlar akıllanmıyorlar daha. <laughs> Peşinde peşin gelip duruyorlar. Gel gel gel.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Ben bile sevdim he.
Gel. Ha Scary Teacher sen sevdin mi? Gel bakayım hop.
Gel!
<laughs> Sen de gel. Hop kafa, kafası vurdu. Kafası vurdu. Ya şey nerede bu? Bücürük patron nerede? Lan dondurmacı robot nerede? Onları da birbirine çakayım tokuşturayım lan, bu nasıl bir şey ya?
Ha, beni beni. Ya bırak onları.
Hop bir de şöyle yapayım.
Lan bak ya.
<laughs> Ne oldu? Sinirlendi bu. Oho dışarı attım.
Lan.
Oha dışarı attım resmen. Evin dışına şunlara bak. Allah! Lan popcorn gibi patlamış mısır gibi vallahi uçup gidiyorlar. Allah! Nerede bunlar abi? Dondurmacı robot nerede? Anam onları bulmam lazım. Ne oldu? İçeri giremiyoruz mu? Ne oldu?
Aa, usta içeri giremiyoruz, dışarıda kaldık biz.
Gel gel İsa amca seni dışarı atayım, gel gel. Hop. Hop. Pışu. Anam nereye gitti İsa amca? Anam kafama düştü.
Aa!
Seni duvara yapıştır. <laughs> Evet artık içeri giremeyeceksiniz.
İçeri bir gireyim bir daha seni.
Ben nasıl çıktım dışarıya? Ben, beni nerede fırlattın? Allah! Lan yapma şunu, çok kötü oluyor ya.
E gelsene gelsene bir daha yap beni ya çocuk, gel gel.
Anam. <laughs> Dark Riddle'la şey nerede ya? Bücürük patron nerede? Onları da bulmam lazım. Evet arkadaşlar birazdan kaymağı da kurtaracağım. Bu nasıl bir eğlence ya? Gelin gelin gelin. Aha bu da dışarı çıkmış. Lan beni kim attı dışarıya? <laughs> Onlar iki nasıl çıkmış?
Bücürük usta korkma ya, bir şey olmaz ha, çok eğlen.
Dur dur gel.
Ha, ha şimdi şimdi evet.
Saftirik abi al sana. Sen çok eğleniyorsun da.
Wow, çok güzel.
Hop kafama düştüm be.
Lan kafana bastım ya.
Hop. Hadi git bakalım. <laughs> Kim ister başka?
Anam kafana bastım.
Ben istemiyorum, ben istemiyorum. Resini yap.
Lan lan ben de istemiyorum dedim ya.
<laughs> Lan var ya. Dur. Başka kim kaldı içeride? Dark Riddle neredesin? Anam bir tek ok mu kaldı? Şimdi arkadaşlar onu bunu bırakalım şimdi. Hemen kaymağı kurtarmamız lazım ya. Oh ulan bu ne eğlenceli bir şeymiş. Arkadaşlar bu silahı çok kullanacağız ya. Evet. Aa bu bu silah şey değildi. Dark Riddle'ın yeni oyunda vardı. Yer çekim silahı. Evet. Belki de oradan buraya geldi. Evet şimdi neyse abi şimdi hemen kaymağı kurtaralım. Boş ver şimdi. <laughs> Eğlencemiz kadar eğlendik. Kaymak gel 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 oğlum gel. Ne eğlendik? Kaçırdın eğlenceyi ya. Dur şu blokların hepsini şöyle kırmadan şöyle alalım şöyle. Hop. Gel bakalım gel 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 gel. Şunları çıkaralım abi. Abi müthiş bir şey bu ya. Minecraft'ta gördüğüm en harika şey ya. Silah diyeyim. Bundan var istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz ya. Hop. Gel kaymak gel gel. Ha? İyi misin kaymak? Oo, sana tamam. Oo, senin karnın acıkmış, susamışsın. Hemen seni eve götüreyim. Evet arkadaşlar kaymağı kurtardık. Müthiş bir görev yaptık. Silahı da sırtımıza taktık. Evet. İyisin değil mi kaymak? Oo, sen burada büyümüşsün ya. Sen sabah kaybolmadın ya. Sabahtan öğlene kadar büyümüşsün ya. Ne yedirdiler sana? Gel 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 seni biraz seveyim gel kaymak gel. Gel. Oo bu çatıdan inmemiz lazım. Ha, düşeriz düşeriz. Evet. Evet arkadaşlar müthiş bir görev başardık. Gel kaymak gel gel. Hmm, Gel pisi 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 canım kedim benim. Hadi bakalım buradan gitme zamanı geldi. Evet arkadaşlar müthiş bir macera yaşadık. Bol bol yorum yapın ve kanalımıza abone olun arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Evet başka bir komik bir macerada görüşmek üzere. Kendinize bakın. Evet arkadaşlar. Hoşçakalın.